Küresel dünyanın ilk büyük harbi olan Birinci Dünya Savaşı milyonlarca masum insanı hayatından koparırken yaşayan onlarca askerin de savaş sonrası bunalıma girmesine sebep olmuştur. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yılında gerçekleşen Somme Savaşı'nın ardından insanlık ilk kez Shell Shock travması ile tanışmıştır. İnsanlık dünya üzerinde pek çok sıkıntı verici olaya şahit olmuştur. Bunların başında bazı milletlerin başka milletlere ait olan topraklara göz dikmesi gelir. Her vatansever için özgürlüğünü ve özgürce yaşayabildiği vatanını korumak için ne yapması gerekiyorsa onu uygulamak için elinden geleni ve fazlasını yapmayı çabalar. Fakat bazı zamanlarda bu yeterli gelmez ve istenmeyen sonuçlar ortaya çıkar. Yaşanan toprak kavgaları insanların belli tarihlerde belirledikleri meydanlarda savaşmaları ile sonuçlanmıştır. Savaşlar insanların birbirleri üzerinden toprak hakkı iddia etmesinden ve güçlü olanın zayıf olanın hüviyetini ele geçirip sömürge olarak kullanmak istemesinden ortaya çıkar. Bu harpler onlarca masum insanın da ailesinden, arkadaşlarından, çevresinden uzaklaşmasına ve bir şekilde hayatının sonlanmasına sebebiyet vermiştir. Tarihin acı bir şekilde tanıklık ettiği en büyük harplerden biri Birinci Dünya Savaşı'dır. Bu savaş dünya üzerinde milyonlarca insanın hayatını etkilemiş ve değiştirmiştir. Onlarca masum insanı da yaşamdan koparmıştır. Önceki savaşlarda olduğu gibi dünya savaşlarının ilki sosyo-kültürel ve ekonomik açıdan insanlığı olumsuz etkilemiştir. Bunun dışında savaşın ana kahramanları yani askerlerin ruh hallerini, psikolojilerini alt üst etmiş ve geriye izleri silinmeyecek travmalar bırakmasına neden olmuştur. Tarihin en kanlı savaşlarından biri olan Birinci Dünya Savaşı'nda ortalama altı nokta altı milyon sivil insan yaşamını yitirirken yaklaşık on milyon askeri hayattan koparmıştır. Net bir sayının verilememesi yaşanan trajedinin de bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Bir gün içinde yaklaşık altı bin kişinin yaşamını yitirdiği düşünülen büyük savaşta altmış beş milyon asker seferber edilmiştir. İmparatorluklara son veren, devlet yıkan ve devletlerin kurulmasına sebep olan bu savaş bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanan antlaşmalar sonucu sona ermiştir. Tarihin ilk küresel savaşı kırk ülke ve kolonilerin dahil olmasıyla bin dokuz yüz on dört yılında fitil ateşlenmiş ve tam dört yıl sürmüştür. bin dokuz yüz on sekiz senesinde biten Büyük Harp salgın ve kıtlığı da beraberinde getirmiştir. Yaşanan bu denli büyük yıkım sonucu özellikle askerlerde psikolojik rahatsızlıklar meydana gelmiştir. Bunlardan biri de Shell Shock adı verilen savaş bunalımıdır. Shell Shock sendromu bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on beş yılları arasında Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri safında yer alan İngiliz askerlerinde Somme Savaşı sonrası görülmeye başlanır. Paniğe ve korkuya sebep olan bu hastalık öncelikle Britanyalı bir hekim olan Charles Samuel Mers tarafından fark edilmiştir.
Askerlerde oluşan mermi şok adı da verilen bu rahatsızlık adından da anlaşılacağı üzere devamlı savaşmak zorunda hisseden ve buna ölmeye veya öldürmeye zorunluluk duymalarından kaynaklanmaktadır. Bir türlü çıkış yolu bulamayan ve savaş meydanından kaçamayan bu insanlar ruhsal durumlarında bozukluk yaşamaya başlarlar. Küresel savaşların ilkinde ortaya çıkan bu hastalık askerlerin dönülmez bir nokta olduklarına kendilerini inandırmalarından, çevrelerinde devamlı patlayan toplardan, ateşlenen namlular ve insanların çıldırmış gibi birbirlerine saldırmalarından kaynaklı ağır bir travma olarak kayda geçer. Yaşanan bu felaket boyutundaki travmanın belirtileri de yaşanan olaylar kadar ağırdır. Shell shock sendromunun belirtileri: yorgunluk, titreme, gündüz dahi görülen kabuslar, yaşanan travmadan ötürü kafa karışıklığı ve buna bağlı olarak düzgün düşünememe, konuşmada bozukluk, görme ve işitme bozukluğu, histerik şoklar ve maalesef boş bakışlar olarak sıralayabiliriz. Shell shock rahatsızlığı ilk görülmeye başlandığında İngiliz doktor Charles'in gözlem yapması istenir. Doktor gerekli gözlemi yapar, karşılaştığı durum ise onu oldukça şaşırtır. Çünkü askerler oldukça halsiz ve tükenmişlik semptomları göstermektedir. Charles ise bu fiziksel belirtilerin çıkış noktasının tamamıyla psikolojik olduğunu beyan eder. yirminci yüzyılın ünlü psikologlarından olan William McDougall ile birlikte henüz daha çok yeni keşfetmiş oldukları bu rahatsızlık üzerinde çalışma ve araştırma yapmaları istenir. Askerlerin yaşadığı bu rahatsızlığın savaş ortamında yaşadıkları ölümlerden kaynaklı olduğu tespit edilir. Devamlı patlayan toplar, silahlar onlar her daim ölüm ile burun buruna olduklarını hatırlatır. Bunu düşünmek, ölen arkadaşlarını görmek ve savaşın gerektirdiği haliyle karşı cepheden insanların da öldüğünü bilmek bile savaş bunalımına girmek için yeterlidir. Shell shock rahatsızlığına yakalanan askerlerin gördükleri her nesneyi ölüme sürükleyen birer araç olarak görmeleri savaşabilecek kadar sağlıklı olmadığını işaret eder. Fakat bu durum ile generaller pek de ilgilenmez. Hatta bu hali askerlerin savaştan kaçmak için kurdukları bir oyun olarak görürler. Bundan dolayı erleri korkak olarak addedip onları birer birer infaz etmeye başlarlar. Savaş ya da öl psikolojisine sahip askerler çevresinde ölen arkadaşlarını gördükçe gerçekten kopmaya ve yavaş yavaş akıllarını yitirmeye başlar. Kimisi bu rahatsızlıktan ötürü yürüme yetisini, kimisi de konuşma yetisini kaybeder. William ve Charles'in yaptıkları çalışmalar ciddiye alınmamış ve bu hastalığa yakalanan askerler tedavi edilmeden topluma karışmaya başlamıştır. Gerekli önlemlerin alınmadığı savaş bunalımında bir süre sonra birikme meydana gelmiştir. Artık bir tedavi sürecinin olması gerektiği düşüncesi hükümet tarafından onaylanmış ve eyleme geçirilmeye başlanmıştır.
Fakat tedavi sürecinin uzun olması insanların iyileşmeye dair umutlarının yok olmasına sebep olur. Yaşanan tüm bu olaylardan sonra tam seksen bin askerin shell shock sendromuna yakalandığı tespit edilir. Bir kısmı bu hastalığın kurbanı olmuş, bir kısmı ise bu hastalığın pençesinde yaşamlarına fiziksel ve psikolojik etkilerini kaybetmiş bir şekilde devam etmiştir.